Ee, değerli arkadaşlar, şimdi İngilizce dersinden bir soru çözümü gö- örneği göreceğiz. Ee, burada baktığımızda sorumuz bize boşluk bırakmış. You like pop music demiş.
Lizozomun görevi hücre içinde madde alışverişini sağlamaktır. Bu yanlış. C. Endoplazmik retikulum. Evet. En, bunu bilmiyorum. Beyza, endoplazmik retikulum.
B kümesinin elemanları ise E, F, G, F ve S. Şimdi bu sorumuza baktığımızda A kesişim B
Çiçek dergisi boğa vlog satmış. Buradaki D harfinin büyük harfle yazılması gerek.
Değerli arkadaşlar, sosyal bilgiler öğreniyorum konusuyla ilgili okuyorum yeryüzünde yaşam. Anlamında olduğu için bu şık doğrudur. Diğer şıklarımıza baktığımızda demiyorum çünkü direkt doğrudur diyorum.
Değerli arkadaşlar, şimdi e, pardon, biz <laughs> benzetme miydi? Buna ne diyeceğim ben?
Edebi sanat.
Bir de ben kesinim.
Tamam, şimdi yapıyorum.
Çözüm örneği göreceğiz. Sorumuza baktığımızda sorumuzda boşluk bırakmışlar. Do you like pop music demiş. Ee, bunu başına hangi e, eki getireceğimizi soruyor.
Do you like it? <laughs> Cevabı yine ne dedim ben ya? Merhaba arkadaşlar. Şimdi altıncı sınıf fen ve teknoloji dersinden bir soru çözüm örneği göreceğiz. Şimdi
Ya.
Hayır ya.
C'yi sormaktadır. A birleşim B burada A kesişimde A kesişim gösteririz. Çok hızlı.
Diyor. Ee, öncelikle soyut anlam e, bir kelimenin hani elle ölçü... <laughs> Ay birden şey oldu, öğretmenim, özür dilerim.
Sorumuz Anadolu, Anadolu'dan geçen Kral yolunu hangi uygarlık? Yok soru işareti.
<laughs>
Müdürüm geçen yaz, geçen.
A şıkkımıza baktığımızda buradaki i eki e, sertleşmeyi sertleşmeyi yapıyor, olmuyor, gitti.
E, oluşturulan bir kurumdur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Ama bunu işaretledim ya.
Baktığımızda she is tall and slim. Ee, burada diyor ki o bayan e, uzun ve güzel.
Uzun ve zayıf.
Uzun ve zayıf, evet.
Bu sorumuzda verilenleri baktığımız zaman bu
Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Fen ve teknoloji dersinden bir soru çözümü örneği göreceğiz. Şimdi sorumuza geçelim. Aşağıdaki çekim kuvveti dünyadakinin altıda biridir. Ay, haydi aşağıdaki dedim. Haydi
Haydi.
Yalnız burada A kesin, B kesin, C dediği için e, bu beşi almamız gerekmez, gerekmemez.
Altı çizili sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? Burada bize sorulan seste, sesteştir. Sesteş bir sözcüğün iki, iki farklı anlamı. Merhaba arkadaşlar, Türkçe dersinden
Çarptık.
Normalde bir gönüldür. Fakat burada ü eki geldiği için buradaki, yani şuradaki ü eki ü harfi düşerek sert ünsüzü olmuş, ünlü düşmesi olmuştur. Yine karıştı. En sonunda karıştı.
D şıkkındaki cümlemiz görüş bildirir. Yani cevabımız A şıkkıdır.
Değerli arkadaşlar, sosyal... Bak hep şaşırdım.
Ya, ya. Ya yüzümde şu an. Soyut anlamı e, açıklayalım. Soyut anlam e, şey, beş duyu organımızda algılayamadığımız e, <laughs> anlamlardır. <laughs> Ay ne oluyor bana?
Tekrar başlayalım.
Bu sorumuz.
Bir dakika, bir dakika biraz oradan şey aldık.
Evet arkadaşlar, şimdi teknoloji... Teknoloji... Evet arkadaşlar, şimdi fen ve teknoloji dersi. Bu olaylar paslanma, donma... Sekiz. Of. Merhaba arkadaşlar, şimdi altıncı sınıf fen ve teknoloji dersinden... <laughs>
Bilimsel gösterim mesela güneşin aya uzaklığında çok sıfırlı sayıların kullanımında bize yardımcı olan bir etkendir. Ee, sorumuza bak.
Değerli arkadaşlar, bugün e, sosyal bilgiler dersinin yaşam...
Şıklarımıza göre bunu değerlendirelim. Ee, okuldan bu sefer ayrılma anlamı katar.
O yüzden burada yanlış verilmemiştir. C şıkkında içi kararmak yani sıkılmaz. İçi kararmak olmadı. Öğretmenim pardon.
Bu cümle bir olgu cümlesidir. Çünkü bu bilimsel verilerle kanıtlanmış ve herkesce aynı kabul edilen bir cümledir.
B şıkkına baktığımızda en güzel yiyecek köftedir. Bu değil. <laughs> Aklımızın
Burada bize sorulan hangi kelimenin büyük ünlü uyumuna uymadı? A şıkkına baktığımızda bakamıyoruz çünkü büyük ünlü uyumunu şey yapmadı. Merhaba arkadaşlar, bir Türkçe sorusuyla daha karşımız, karşınızdayız.
Karşınız, karşınız, kaşınız, kaçınız.
Ee, Boş bırakılan yere koyuyoruz. Sokakları dört gözle bekliyorum ama sıcakları sokakları nereden çıktı?
E, şekilde A O A B ışınını O C öğretmenim keselim.
Keselim, keselim İlhan, keselim.
A, O A B dedim ben uçtum.
Bu sorumuzda boşluk. There are any fruit juice in the fridge? Şimdi şıklarımıza başlayalım.
Hemen e, sorumuza bakalım. E, Burhan e, olmadı. Pardon. İlk önce soruyu okuyacaktım, sonra onlara bakacaktım.
Burada ikileri sadeleştirebiliriz. on iki ile eksi iki sadeleştirdiğimizde altıya böldüğümüzde iki, pardon. Pardon. Eksi altı çarpı artı iki. Sorumuza baktığımızda iki kere baktık soruyu.
Şıklarımıza baktığımız zaman bir element olanlardan A ve C bileşik olduğu için eliyoruz. ikiye baktığımız zaman iki su. Olmadı. Paslanmanın, küflenmenin ve çürümenin olması lazım. Yani bir, üç ve altı. Baktığımız zaman D şıkkında Aa, bu yanlış. Olmadı.
B şıkkı seçici geçirgenlik, yani doğru olan şıktır. B şıkkı doğrudur. C ise canlı olması. Evet, hücre zarı, zarı canlıdır. Fakat molekülleri içine al, almasıyla bir ilgisi yoktur. C şıkkı da yanlış.
Yaşadığımız için Türkiye Türkiye'den geçmez. Ve İngiltere İngiltere'nin bile geçmez.
Niye Türkiye'de yaşadığımız için niye geçmiyor? Bize.
Beş. Kral yolu, ilk anla, antlaşma, ilk antlaşma, yazı,
Kral yolu ilk antlaşmayı yaptılar. Sümerler yazıyı buldular. Babiller de kısa kısaltmayı uyguladılar.
Denkleştirilmeyen şey paradır. Burada açıklanmış olan para kelimesidir. Ama olmadı ya. Bu sefer de ben beğenmedim. Sorumuza geçtiğimiz zaman aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmamıştır? A şıkkın ya o yine karşıt anlamlı söylemedim. Sorumuza baktığımız zaman aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisinin sesteşi yoktur? Burada bize sorulan
Tamam.
Kitap isimleri büyük harfle yazılmalıdır. B şıkkında hata vardır. C şıkkında karanfil çok güzel çiçektir. Burada e, ilk kelimenin ilk
ya da çok Nil e, ilk çağı kapatarak orta çağ başlatmıştır. D Hititler, Hititler ilk antlaşmayı yapmıştır. Bu yüzden cevabımız A.
iki eksi on iki çarpı bölü pardon
Gönlü aslında gönüldür. Buradaki Ü, Ü, Ü olmasından da korkuyorum. Burada bir anlam düşüklüğü vardır. D şıkkına baktığımızda sanki sıcakları dört gözle, ama orada C'yi atladım.
Ma- maddelerimize baktığımız zaman bakır bileşiktir. Pardon, element. Öğretmenim bu soru çok zor.
Kitabı da e, nereden buldun diye bir şey, bir cümlemiz var. Burada hiçbir şekilde terim anlamını belirtecek bir kelime olmadığı için bu değildir. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Yoktur. B. Limanda bekleyen teknenin. Teknenin yazması
Kullanılmıştır. Şimdi şıklarımıza bakıyoruz.
çıkarttığımızda geriye R elemanı kalır. Bu da cevabımız olur. Çünkü
Kolonu sözcüğünde burada N eki sadece e, sadece.